Merhaba sevgili takipçilerim. Tasarım çanta ören veya satın alıp kullanan kişilerin ortak özelliklerini analiz ettiğimizde bu kişilerin birkaç önemli özelliği göze çarpar. İlk olarak bu bireyler genellikle yaratıcı ve estetik bir bakış açısına sahiptir. Tasarım çantalar malzeme seçiminden detaylara kadar birçok unsuru içerir. Bu da kişilerin görsel zevkini ve detaylara olan hassasiyetini ortaya koyabilir. Ayrıca tasarım çantaları ören veya satın alıp kullanmayı tercih eden kişiler genellikle benzersizlik ve özgünlüğe değer verirler. Bu kişiler kendi tasarımlarını oluşturarak veya sınırlı sayıda üretilmiş çantaları seçerek kişisel tarzlarını ifade etmek eğilimindedirler. Bu genellikle kendi kimliklerini bulma ve ifade etme sürecine de katkıda bulunur. Tasarım çantaları ören veya satın alıp kullanmayı tercih eden kişiler aynı zamanda modayı yakından takip eden bireyler olabilir. Moda dünyasındaki güncel trendleri anlamak ve bu trendleri kendilerine entegre etmek kendi tarzları ile modaya yön verebilirler. Son olarak tasarım çantaları ören kişiler genellikle sabır ve özveri ile çalışma alışkanlıklarına sahiptirler. Tasarım süreci zaman alıcı olabilir ve detaylara verilen önem bu kişilerin üretkenliklerini ve kalite standartlarını yükseltmelerine yardımcı olabilir. Bu bağlamda tasarım çantaları ören veya satın alıp kullanan bir kişiyi analiz ettiğimizde yaratıcılık, özgünlük, modaya duyarlılık ve çalışma azmi gibi önemli özellikler ortaya çıkabilir. Aslında herkes özgündür. Bununla beraber özgünlüğü görünür kılmak gerekebilir. El örgüsü çantalar bu bakımdan değerlendirildiğinde eşsiz bir yere sahiptir. Şu anda beni dinliyorsan, sen de kişisel tarzınla kendi kimliğini ifade etmenin yolunu bulan biri olmalısın. Seninle ortak özelliklere sahip insanların olduğunu bilmek umarım seni mutlu etmiştir. Tarzınızla fark kattığınız toplumunuzda sizlere ve kendime mutluluk dolu günler dilerim. Hoşça kalın.